Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Kestane Camii Sokağı'ndan, Çarşamba Pazarı'ndan ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün karidesi açayım dedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tilki kuyruğu, başak çiçeği. Her yöreye farklı isimleri var arkadaşlar. Bunlar elli beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle var. Bu da altmış beş arkadaşlar. Şöyle on dörtlük saksıda. Kasım patılarımız elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Atatürk konsetyalarımız var. Zamiye yer ithalimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu iki yüz arkadaşlar. Burada e, margaritalarımız var. yüz kırk arkadaşlar. Yukamız var yüz kırk. E, burada Mostere deve tabanımız var. Bu büyük boy arkadaşlar. Bu iki yüz. Şöyle göstereyim. Burada e, Tayland millerin yerli üretimi var arkadaşlar. yetmiş beş pembesi ve sarısı mevcut arkadaşlar. Şu sarısı, şu pembesi arkadaşlar. Burada Rex begonyalarımız var. yetmiş beş şöyle kırmızısı. Şu şekilde var arkadaşlar. Şöyle var. Bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Bunlar Hollanda milisi büyük. Yani tahminim göre on sekizlik veya yirmilik saksıda. Bunların gövdesi odunsu olmuş. Hani anaçlık daha doğrusu onlardan aldım. Bunlar iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hollanda. Bunlar Tayland. Şöyle göstereyim kırmızı. Hollanda. Şu, ay karıştırdım. Dikkatim dağılıyor pazarda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlar e, Hollanda milisi arkadaşlar. Bunlar Tayland milisi. Ha, şu Ebruli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, burada Alacalı Verigata margaritamız var. Yine yüz kırk tekli arkadaşlar. Şunlar iki yüz elli arkadaşlar. Paçiramız var. Şöyle göstereyim. Büyük boy. O dört yüz. Burada konseyde Atatürk çiçeğimiz var. Kratonumuz yüz kırk arkadaşlar. Kamelyalarımız yüz kırk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Küçük hanımlarımız elli. Şöyle göstereyim. Itırlarımız elli. Şöyle göstereyim. Mis gibi kokuyor. Allah'ım ya Rabbim. Sıklamenlerimiz burası yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Orada Spati barış çiçeğimiz var. Arka salon çamımız var arkadaşlar. Şu şekilde. Pazarda valla dikkatim dağılıyor arkadaşlar. Herkes ayrı bir şey. Şöyle göstereyim. Ee, şu şekilde göstereyim. Burada uyku çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Fiyatlarını soruyorsunuz. Belki izlemeyenler oluyordur. Elimden geldiğince fiyatlarını söylemeye çalışıyorum. Bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Guzmanya Antaryum şöyle göstereyim. Bu boy iki yüz elli arkadaşlar. Orkidelerimiz Lycan tek daldır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lycan tek daldır. Burada da e, çilli begonyamız, söğüt begonyamız yetmiş beş arkadaşlar. Diğerlerinden kalmadı. İnşallah yarın gelecek. Şöyle şöyle çınar yapraklarımız var. Dur. Şöyle göstereyim. Buradaki kaktüslerimiz otuz var, otuz beş var. Türünü göre, alınışına göre değişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Burası otuz beş. Burası otuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <laughs> Telefonu unutmuşum arkadaşlar. Kızım getirdi sağ olsun okula giderken. Ay bugün video çekemeyeceğim. Arayan olsa yanlış anlayacaklar, ulaşamayacaklar diye gerçekten üzülmüştüm. Sağ olsun kızım benim. Canım kızım getirdi. Bazı zaman yorgunluktan gerçekten insan unutuyor, dalgınlık maalesef. Şöyle göstereyim. Burada da gelin telim var arkadaşlar. Burada sarkan kekiğimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mis gibi kokuyor. Bunlar klasik mumlarımız var arkadaşlar. İnşallah bir aksilik olmazsa, yerinde varsa diğer özel türler yarın gelecek arkadaşlar. Burada da yerli millilerimiz var. elli. Şöyle e, yeni yine cam güzelimiz var. Şeflolarımız var. Böyle alacalı verigata kavuçuğumuz var arkadaşlar. Burada yine bir klasik kavuçuğumuz var. Burada dresine kompetyamız var. Alacalı benjaminlerimiz var arkadaşlar. Burada mondavilyamız pembesi, kırmızısı ve şeysi mevcut. Burada da yine balon çiçeklerimiz var elli. Sardunyalarımız elli. Şöyle göstereyim. Burada da begonvilimiz var. Şöyle göstereyim. Muhteşem arkadaşlar. Orada da yine e, Pink Lady pembesi var. Ara saçı var ve de sarı kızımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu tarafta da şuradan başlayalım arkadaşlar. Burada biberlerimiz var. Son biberlerimiz. Burada yine doğa çiçeğimiz, kılıç çiçeğimiz var arkadaşlar. Burada aloe vera var. Burada telgraf askımız var arkadaşlar. Güllerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu gül çok güzel arkadaşlar. Tam baston gül yapmak için şöyle göstereyim. Burada Japon gülü katmerli kırmızı var ve beyaz var. Katmersiz sarı var arkadaşlar. Burada yine begonvillerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada mavi yaseminimiz var. Burada aslan ağızlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kasımpatımız, parlak Mustafa'mız, nanelerimiz mis gibi kokuyor. Begonvillerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem devasa begonvillerimiz var. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burada yine küçük hanımımız, nanemiz, para çiçeğimiz, mercan köşkümüz var. Burada da yine kurdelerimiz, aşk merdiveni, kıvırcığı var. Melek kanadı, patos sarmaşığı. Tül çiçeklerimiz var ablacığım. Şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da yine bodur kılıçlarımız var. Kalanşolarımız var. Şöyle göstereyim. Burada da Apliton'un Çin çanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alacalısı, böyle yeşil yapraklısı arkadaşlar. Alacalı olan kavun içi rengi.
Öbürkü biraz daha turuncu kırmızıya yakın arkadaşlar. Burada böğürtlenimiz var. Burada buz çiçeklerimiz, karanfillerimiz var. Yine kekik biberiye tarzında bitkilerimiz var. Lavantamız var. Arap Yasemin torbada var. Şöyle göstereyim. Torba deyince fide değil. Büyük torba arkadaşlar. Burada e, yine e, ortancalarımız var. Beni unutma var. Melisa'mız var arkadaşlar. Burada Yıldız Yasemin, Arap Yasemin, Ful Yasemin, Mavi Yasemin var arkadaşlar. Bu da pitosumuz var arkadaşlar. Kufayimiz var. Gavuramız var arkadaşlar. Burada taflanımız. Şöyle orada poligalamız var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Küçüklerin ellerinden, şey, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Yurt içinden ve yurt dışından izleyen herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.